Milli Savunma Bakanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracını envantere dahil ettiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, haftalık basın bilgilendirme toplantısında yaptığı açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkinlik ve caydırıcılığını artırmaya yönelik faaliyetlerin devam ettiğini belirtti. Aktürk şu ifadeleri kullandı. Yerli ve milli savunma sanayimizin ürettiği silah ve sistemlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinlik ve caydırıcılığının artırılmasına yönelik faaliyetlere de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda Bayraktar TB3 SİHA muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmıştır. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar TB3, kısa pistli gemilere iniş ve kalkış yapan dünyanın ilk ve tek insansız hava aracı olma unvanına sahip. TCG Anadolu gemisinde yapılan testlerinde bugüne kadar 100'den fazla sorti uçuşu gerçekleştirdi. Son olarak 2 adet Bayraktar TB3 SİHA uluslararası gözlemcilerin önünde peş peşe TCG Anadolu'dan havalanmış ve birer adet MAM-L mühimmatıyla hedeflerini vurup gemiye geri iniş yapmıştı.